T24'e hoş geldiniz. Partilerin aday listelerini YSK'ya sunmasıyla birlikte Türkiye seçim atmosferine girdi. Önümüzde yaklaşık bir aylık bir süreç var. Biz de bu süre içerisinde farklı siyasi partilerden konuklarımızla seçimin nabzını tutacağız. Seçime Doğru programının ilk konuğu CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka. Aylin Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İlk yayın galiba, hayırlı olsun.
İlk yayınımız.
Evet.
Evet, sağ olun, teşekkür ederiz. Yoğun bir hafta sonu geçirdiniz. Yani tüm partiler için zor bir hafta sonu oldu. Genel merkezde neredeyse 24 saatin üzerinde bir mesai de yaptınız. Sonuç itibariyle aday listeleri YSK'ya sunuldu ve seçim atmosferine de girdik. İsterseniz önce kadın adaylarla başlayalım. Yine kamuoyunda bazı eleştiriler oldu kadın aday sayısının yetersizliğine dair. Ama diğer yandan da şöyle bir durum var. Temsiliyet oranı da tabii ki çok önemli. Yani hani siz kadın sayısını ne kadar artırırsanız artırın, eğer seçilecek yerlerde değilse burada bir temsiliyet problemi de ortaya çıkıyor. Siz bu eleştirileri nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce sayı yeterli mi? Temsiliyet oranı nasıl olacak mecliste?
Önce şuradan başlayayım. Temsiliyet oranı yeterli dediğimiz gün ancak ve ancak mecliste eşit temsilin olduğu gündür. Ama bu noktada partimizin iradesi çok nettir aslına bakarsanız. Biliyorsunuz ilk imzacısının Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olduğu bir kanun teklifini vermiştik. Siyasi partiler yasasında değişiklik öngören fermuar modeliyle bir kadın bir erkek şeklinde sıralamanın yapılacağı ve mecliste eşit temsilin şart koşulduğu bir kanun teklifiydi. Hatta bunu belki hatırlarsınız 30 Kasım haftasında da 30 Kasım günü de genel kurula indirmiştik. 30 Kasım'ı seçmemizin önemi de şuydu. 25 Kasım kadına yönelik şiddetle uluslararası mücadele günüyle 5 Aralık kadının seçme seçilme hakkını kazanmasının arasında bir tarihti ve AKP ve MHP oylarıyla reddedilmişti. Ha diyeceksiniz ki madem böyle bir kanun teklifi verdiniz, o zaman bu kanun teklifinin arkasında dursaydınız. Aslında bunun arkasında durmaya yönelik olan bir istek, bir görüş, bir irade vardı. Yani öyle olmasa zaten dediğim gibi ilk imzacısı Kemal Kılıçdaroğlu olmazdı. Tüm milletvekilleri imzalamazdı ve bu kanun teklifi böyle bir günde hazırlanmadı. Biz kadın dernekleriyle çok uzun toplantılar yaptık. Onların görüşlerini aldık. O görüşleri bir potada eritip hazırlayıp meclise sunduk.
Ama tabii değişik bir dönemden geçiyoruz ve özellikle bu ucube sistem, Cumhurbaşkanlığı sistemi denilen ucube sistem, yani 50+1 oy alarak ancak ve ancak Cumhurbaşkanı'nın seçilmesi noktasında partileri de ittifaklara bir nevi zorladı. Kötü mü oldu? Aslında iyi oldu.
İttifaklar demişken bu arada aslında siz o konuyu açmışken sorayım. Diğer partilere CHP listelerinden de işte çok fazla kontenjan verildiğine dair eleştiriler de var. Bu ittifaklar biraz buna mı mecbur etti? İyi mi olacak CHP açısından ya da Millet İttifakı açısından bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi önce ittifaklar dediğim gibi zorunlu oldu ve bu noktada aslında kötü olmadı çünkü geniş uzlaşı zeminleri oluşturulmuş oldu ittifaklar açısından. Ama tabii diğer tarafta Cumhur İttifakı'nın geniş uzlaşı zeminine bakıyorsunuz. Orada kimler var? İşte kadına düşman, doğaya düşman, insana düşman, her türlü canlıya düşman politikalar üreten bir anlayış var. O tarafta kimler var? İşte kadınların eve kapatılmasını düşünen, resmi nikaha karşı olan, dini nikah suç değildir diyen, karma eğitime karşı olan ve Gaffar Okan cinayeti başta olmak üzere, Gonca Kuriş cinayeti gene başta olmak üzere birçok katliama sebep olan Hizbullah terör örgütünün uzantısı, siyasi uzantısı olan Hüdapar var. İşte kim var? İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olan, bunun için Türkiye'nin tüm örgütlenmiş olduğu il ilçelerinden İstanbul Sözleşmesi'ni savunduğum için bizzat bana dava açıp sonra sosyal medyada etiketleyip benimle paylaşan Yeniden Refah Partisi var. Kim var? Türkiye'yi uçuruma sürüklemiş olan, daha uzun konuşacağız ama 3Y'yi yok edeceğim deyip yoksulluk, yasaklar ve yolsuzluk, 3Y'yi de zirve yaptırıp yanına 3S ekleyen, zam, zulüm, zindanı ekleyen AKP var. Kim var? Milliyetçi Hareket Partisi var. Dolayısıyla bir tarafta böyle bir seçenek var. Diğer tarafta da şu anda 14 büyük toplantı yapmış olan, bu toplantıyı kamuoyuyla paylaşmış olan ve sonrasında da 9 ana madde üzerinde 2509 kriter altında 2500 maddede bir ortak mütabakat metnini hazırlamış olan ve bu metne imza atan tüm liderler kadar o partinin tüm mensuplarını da bağlayan, ülkenin temel sorunlarına çözüm önerilerini açıklayan, temel ilkeler, değerler, politikalar noktasında uzlaşmış olan bir Millet İttifakı var. Bu noktada tekrar başa dönüyorum. Millet İttifakı'nın Yapmış olduğu liste aslında zoru başaran bir listedir. Yani özellikle Cumhuriyet Halk Partisi açısından söyleyeceğim. Şimdi D'Hondt sistemini herkes biliyor. Yani büyük balığın küçük balığı yuttuğu bir sistem D'Hondt sistemi. Onun içinde olabildiğince tek listeden girmeye çalışıldı ve bugün Cumhuriyet Halk Partisi 5 partiyle tek listede buluştu. 6 partiyle de bazı illerde tek listede buluşabildi. Yani bunun zorluğunu tahmin edersiniz Eray Bey.
Evet.
Yani ve burada tabii ki o denklemin içerisinde listede diğer siyasi partilerden ama ittifak içerisinde olan partilerden, yani ortak mütabakat metnine imza atmış olan, ortak değerler, ilkeler, politikalarda buluşmuş olan partilerden de temsilciler katılmış oldu. Şimdi gelelim kadınlarla ilgili sorunuza isterseniz.
Evet.
Şimdi bize göre, yani dediğim gibi biz ne zaman yeterli midir sorusuna yeterlidir yanıtını veririz. 300 parlamento 300 kadın girdiği zaman. Ama burada sadece sayıya da bakmıyoruz. Biyolojik olarak kadın olmasına bakmıyoruz. Kim gerçekten yüreğinden koparak kadın haklarını savunuyor, kadının insan haklarını savunuyor, kadın meselesine sahip çıkıyor, buna bakıyoruz. Öyle bakarsanız biz 100 yıllık prangamızdan kurtulduk diyen Zehra Taşkesenoğlu'nu da gördük mesela mecliste. Ya da İstanbul Sözleşmesi'nin fesih edilmesini imzalayan kadınları gördük. Bugün tehdit altında olan 6284 aile içi şiddetin önlenmesi ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi yasasının arkasında durmayanları da gördük. Dolayısıyla bizim orada kastettiğimiz 300 gerçek anlamda sımsıkı kadın haklarını savunacak, bu ülkeyi eşit bir Türkiye'ye dönüştürecek olan kadınların yer alması. Ve her siyasi partiden listelere baktım, hani kimler var diye.
Evet.
Önce bizim listemizden yola çıkarak söyleyeyim.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinde şu anda seçilebilir yerde 35 kadın milletvekili var. Mevcut durumda 16 kadın milletvekili var. Dolayısıyla 2'den 2 katından fazla kadın milletvekilini meclise sokacağız. Tekrar altını çiziyorum. Bunu yeterli bulduğum için demiyorum elbette.
Hı hı.
Ama gene de iki katından fazla olması göz ardı edilmeyecek bir aşamadır.
Önemli bir adım olarak. Evet.
Yani bir adımdır bu. Ama bundan sonrasını biz 15 Mayıs sabahından itibaren daha eşit bir Türkiye'yi inşa edeceğimiz o dönemde atacağız. Yalnız yanlış bilgi vermek istemem. Bu 35 kadın milletvekilinin 4'ü DEVA'dan, ikisi de Gelecek Partisi'nden seçilecek olan arkadaşlar. Dolayısıyla 29 kadın milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'nden meclise girmiş olacak. Şimdi bu seçimde şöyle bir şey de yaşadık Eray Bey. Bu gerçekten benim çok hoşuma gitti. Geçen seçime kıyasla Yapılan kadın aday adayı başvuruları iki katından da fazla. Bakın iki katından da fazla olması ne anlama geliyor biliyor musunuz? Hani bazen diyorlar ya, aman kadınlar da siyasete ilgi duymuyor, kadınlar da yeteri kadar istekli değil.
Evet.
Yani daha ne yapsın kadınlar? İki katından fazla başvuru ve ben gelen arkadaşların birçoğuyla görüştüm. Hakikaten her biri kendini ispatlamış, her biri son derece mücadeleci, çok değerli kadınlar. Sadece kadınlar olarak söylemeyeyim, gelen başvurulardan birçok kişiyle tanıştım. Bürokrasiden, yargı camiasından, iş dünyasından, siyasetten, yani partimize o kadar büyük bir teveccüh vardı ki bu aslında bizim iktidar yürüyüşümüzün diğer yani partinin içinde olmayan ya da partinin içinde olup daha aktif rolde yer almak isteyenler tarafından da çok daha net görüldüğünün de bir göstergesi diye düşünüyorum.
O zaman şöyle, yani kadınların siyasete olan ilgisi de genel merkezde değerlendirilmiş ki seçilecek yerlerde iki katlık da bir artış söz konusu diyorsunuz.
Bir de şöyle bir şey oldu. 10 ilde kadınlar liste başı. Yani Giresun'dan tutun işte birçok il, şimdi birini sayıp diğerini saymamazlık etmeyeyim.
Hı hı. Evet.
Tunceli'den tek vekil adayı çıkartabiliyoruz artık Tunceli'nin milletvekili sayısı 1'e düştüğü için. Mesela tek vekil, o da bir kadın. Daha böyle birçok örnek verebilirim ama 10 ilde kadınların liste başını çekiyor olması da ayrıca bir anlam taşıyor diye düşünüyorum. Ama bunun idealinin tabii ki 83 seçim bölgesi var.
Evet.
42'sinin kadınlar olması şeklinde, onu da özellikle ifade edeyim.
Evet, peki MYK üyelikleri, yani MYK üyelerinin adaylıkları da kamuoyunda tartışma konusu olmuştu. Şimdi bazı MYK üyelerinin CHP'de milletvekili adayı olmamış olması seçimin kazanılacağına olan inancın göstergesi olarak değerlendirmeli miyiz bunu? Ya da bu durumda yani 6 MYK üyesi galiba aday olmamıştı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Siz de önce aday oldunuz, sonra adaylığı geri çektiniz. O süreci bir değerlendirebilir misiniz? Yani neden aday oldunuz, sonra neden adaylığı geri çektiniz?
Evet, şöyle birincisi kesinlikle ve kesinlikle MYK üyelerimizin bu dönemde aday olmayanların bir iddia sahibi olduğunu tariflemek gerekir ve partimizin iktidar yürüyüşünde o iddianın uzantısı olarak başvurmadıklarını söylemek gerekir. Başvuran MYK üyelerimiz iddia sahibi değil gibi anlaşılmasın. Sadece bu bir tercihtir. Hani kim arkadaşımız ben parlamentoda iktidara geleceğimiz için komisyon başkanlığı yapacağım, ben parlamentoda iktidar partisinin milletvekili olarak yer alacağım diye bir tercih kullandı.
Benim tercihim de çok net ifade etmek gerekirse 3 dönem milletvekilliği yaptım biliyorsunuz. 3 kez parti meclisine seçildim. Şu anda da hem parti meclis üyesiyim hem Kadın Kolları Genel Başkanıyım ve MYK'nın da doğal üyesiyim Kadın Kolu Genel Başkanı olarak. Dolayısıyla ben de önce Ankara Milletvekili olmam sebebiyle başvuruda bulunmuştum. Fakat sonra Genel Başkanımızla bir görüşme yaptım ve o görüşmede başvurumu geri çekmeye karar verdim ve bundan sonraki süreçte bakanlık kabinesinde yer almak üzere yarışa devam etmeye karar verdim. Tabii bu sonraki aşamada ittifak olarak verilecek olan bir karar. Ama ben bu kararın arkasındayım ve çok da memnunum bunu vermiş olmaktan dolayı. Çünkü Türkiye'nin o değiştirici, dönüştürücü kadroları içerisinde yer almayı çok arzu ediyorum. Bakalım Millet İttifakı'nın teveccühüne bağlı tabii bu süreç.
Peki. Az önce Cumhur İttifakı'ndan bahsettiniz. Orada Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'na katılım şartları arasında özellikle 6284 sayılı yasanın yürürlükten kaldırılması yönünde bir talebi vardı. Sonrasında da bunun reddedildiğine dair de bir açıklama görmedik. Yani Yeniden Refah Partisi yetkilileri de zaten AKP ile tüm taleplerde anlaşıldığını açıklamıştı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani 6284 sayılı yasayı kaldırma girişimi olabilir mi yeni dönemde mecliste?
Olamayacak çünkü AKP iktidarda olmayacağı için artık daha fazla kadınların canını yok sayan bir anlayış iktidarda olmayacak. Eşit bir Türkiye inşası olacak. Fakat bu aslında AKP'nin ne kadar acziyet içerisinde olduğunu, kaybetmek üzere olduğunu anladığı için Hüdapar'dan gelecek 3-5 oya bile muhtaç olduğunu gösteriyor bize Eray Bey. Dolayısıyla burada şaşırdık mı? Şaşırmadık. Hani aynılar aynı yerde, farklılar farklı yerde. Neden derseniz bu 6284 nolu yasa meclise geleceği zaman ben milletvekiliydim ve o dönemde 250 kadar kadın derneğiyle birlikte çalıştık. Çok yoğun mesailer yapıldı. Komisyonlarda çok değerli katkılar sunuldu ve o yasa hakikaten kadın derneklerinin orada akıttığı ter, harcadığı emek, zaman her birinin yansımasıyla oluştu. Ve İstanbul Sözleşmesi'nden süzülerek iç hukukumuza uyarlandı. 2012 yılında mecliste kabul edildiğinde de genel kurula indirilirken AKP gene bir oyun yaptı ve yasanın ismini değiştirdi. Yasanın ismi Kadına Yönelik Şiddetin Önlenmesi Yasası iken AKP ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi yasasına dönüştürdü. Şimdi ben bunu söylediğimde bazı bu işe pek de aklı ermeyenler vay işte siz ailenin korunmasına karşı mısınız diyorlar. Biz elbette ki ailenin bir toplumun en temel yapı taşı olduğunu savunuyoruz ama hangi ailelerden bahsediyoruz? Herkesin mutlu, huzur içinde yaşadığı, refah içerisinde olduğu ailelerden bahsediyoruz. Kadının şiddet sarmalından çıkamadığı, çocukların istismara uğradığı ya da çocukların şiddete tanıklık ettiği bir aile Mutlaka ve mutlaka bütüncül bir aile olarak, yani korunması gereken bir aile kapsamı içerisinde değil. Ama bunlar illa kadına şu mesajı verdiler. Kol kırılır mı? Yen içinde kalır. Sen sus, önce aileyi koru, sonra dönüp bakarız senin şiddetini önleyebiliyor muyuz, önleyemiyor muyuz diye. Dolayısıyla bu zihniyetin tezahürüdür aslında. Yeniden Refah Partisi ile o mütabakat metnine imza atanlar bu noktada bizi şaşırtmadı. Çünkü şiddeti besleyen faktör nedir biliyor musunuz? Eşitsizliktir. Yani siz eşitsizliği ne kadar arttırırsanız şiddet de o kadar artar. Ayrımcılığı ne kadar yükseltirseniz şiddet de o kadar artar. AKP döneminde zaten düşünsenize, genel başkanları ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyor ya. Bunun daha ötesi var mı? Yani kadın erkek eşitliğine inanmayan birisinin kadınları güçlendiren politikalar üreten, kadınları eşit bir Türkiye'de huzur içinde, güven içerisinde, refah içerisinde yaşatan bir anlayışa sahip olması beklenilebilir mi? Elbette öyle olmuyor. Dolayısıyla yani AKP bizi bir kez daha şaşırtmadı. Cumhur İttifakı'nın bu noktada genişlemiş olması aslında kadın düşmanı politikalarında ne kadar kendi taraflarında, saflarında genişlemiş olduğunu gösteriyor ki orada buna ses çıkaran kadınları da buradan bir kez daha kutluyorum.
Bu konu AKP içinde de tartışılmıştı. Onu hatırlatmak isterim ben de. Nasıl değerlendiriyorsunuz onu da sormak isterim. AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin kırmızı çizgimizdir demişti. Parti içinde çok ciddi tepkiler aldığını biliyoruz. Yani biraz da yalnız mı bırakıldı o süreçte? Yani nasıl değerlendiriyorsunuz?
Özlem Zengin'le ben birçok konuda farklı düşünen birisiyim. Yani hatırlayacaksınız, biz çıplak arama mevzusunu gündeme getirmiştik. Ben o Uşak'taki kadınlarla konuşmuştum ve bunu gündeme getirmiştim. Kendisi onurlu bir kadın çıplak aramaya tabi kaldıysa bir yıl susmaz demişti. Gene genç bir üniversite öğrencimiz kameralar önünde tacize uğradığında tacizciden yana saf tutmuştu falan, böyle birçok ters düştüğümüz taraflar oldu kendisiyle. Fakat 6284'e sahip çıktığını görünce ben Özlem Zengin'i aradım ve 23 dakika süren bir telefon görüşmesi yaptık. Uzun bir telefon görüşmesi yaptık kendisiyle. Ve onun da kendi partisi içerisinde nasıl yalnızlaştırıldığını, nasıl linç edildiğini de gördüm. Bundan dolayı duyduğum üzüntüyü ve kadın dayanışmasıyla onun bu noktada 6284'ü savunduğu için yanında olduğumuzu da ifade ettim. O da tabii memnun oldu böyle bir dayanışmayı görmekten. Ben şuna inanıyorum Eray Bey, bazı konular var. Bunları hakikaten bunlarda bizim yan yana durmayı bilmemiz lazım. Şimdi bugün AKP listelerine bakıyorum mesela.
Kadın hareketinin bizlerin çokça gündeme getirdiği bazı şüpheli isimler listelerde yok. Kimler yok? Mesela Şirin Ünal. Kendisi hatırlayacaksınız, Nadire Kadirova evinde ölü bulunmuştu. Evet. İntihar ettiği söylenildi. Dosyanın üzeri kapatıldı. Biz de dedik ki şüpheli ölüm diye bir şey yoktur. Üzeri kapatılan bir dosya vardır. Bugün listelerde yok. MHP listesinde yok. Gene AKP listesinde Tolga Ağar yok. Tolga Ağar'ı da hatırlayacaksınız. O da gene genç bir gazeteci arkadaş Yeldana Kaharman. Onunla röportaj yaptıktan sonra ölü bulunmuştu ve o dosyanın da üzeri kapatılmıştı. Biz bunu da çokça ifade etmiştik. Şenyaşar ailesine çok sahip çıktık haklı olarak. Ben Şanlıurfa'da da anneyi de ziyaret etmiştim. Herkesin bildiği bir vaka. Ve anne artık ağlamaktan gözleri kör olmaya yaklaşmış. Ve Halil İbrahim Yıldız da bu dramla ilişkilendirilen AKP milletvekili de bugün listelerde yok. Gene Rabia Naz cinayet vakası diyelim, onunla ilgili olarak bir komisyon da kuruldu. Ama ne yazık ki onun da üzeri kapatıldı diye düşünüyoruz. Bunların tekrar tabii üzerinden gideceğiz ama Nurettin Canikli de listelerde yok. Yani biz kadın hareketi olarak bir ve beraber olduğumuzda, doğruları savunduğumuzda mutlaka ama mutlaka sonuç alıyoruz. O yüzden umuyorum ki yeni mecliste bizlerin iktidarında kadınlar daha dayanışma içerisinde olacak. Çünkü nasıl 2011 yılında İstanbul Sözleşmesi imzalanmış ve 2014 yılında genel kurula gelip 4 siyasi partideki tüm milletvekilleri olarak bizler evet oyu vermişsek, önümüzdeki mecliste de artık bu kutuplaşmanın ortadan kalkacağı, ayrılığın gayrılığın kalmayacağı ve ülke menfaatlerine odaklanarak sorunların tek tek çözüleceği bir meclis olacağını ve 13. Cumhurbaşkanımız olacak olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da daha toplumsal uzlaşı zemininde toplumun tüm kesimlerini kucaklayan o helalleşme politikasını toplumun tüm katmanlarına yayacağını düşünüyorum. Hani neden şiddet bu kadar arttı bu toplumda? Siz bu kadar ayrıştırıcı bir dil kullanırsanız, bu kadar nefret dili kullanırsanız, tehdit dili kullanırsanız o zaman toplumun farklı katmanlarında da bu ayrıştırmalara yansıyorsunuz, rastlıyorsunuz. Onun için ben önümüzdeki dönem daha iyi insanların dönemi olacağını, sevgi dolu insanların dönemi olacağını düşünüyorum. Hani bunu böyle Şey olarak düşünmeyin, hani hayali bir düşünce olarak görmeyin.
Evet.
Ben gerçekten insanların birbirini anlamaya istekli olduğu bir konumda çözülemeyecek hiçbir sorun olmadığına inananlardanım. Yeter ki çözüm üretmeye odaklı olalım. Yeter ki niyetlerimiz iyi ve ortaklaşsın. Bu olacak, bunu yapacağız yeni mecliste ve yeni dönemde.
Az önce işte bazı vakaları takip ettiğimizde ve birlik dayanışma içinde olduğumuzda sonuç alıyoruz demiştiniz. Şimdi yeni bir konu da gündeme geldi. Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun kitabıyla öğrendik biz de bunu. Aile Bakanı'nın çocuğa cinsel istismar şüphelisiyle vermiş olduğu bir poz var. Siz de buna tepki gösterdiniz. Bu süreci yani takip ediyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz bir bakanın bu şekilde poz vermiş olmasını?
Hakikaten Sayın Yanık aslında bizi şaşırtmıyor. Çünkü ne yazık ki biz kendisinin kadınların, çocukların yanında yer almasını beklerken şiddeti tolere edilebilir bulduğunu söyleyen, şiddetteki artış tolere edilebilir oranda artmıştır diyen, İstanbul Sözleşmesi'nin feshine ses çıkarmayan, 6284 nolu yasaya yeterince gür bir sesle sahip çıkmayan, evet sahip çıktı ama yeterince gür bir sesle sahip çıkmadı, çıkmayan ve onun dışında 23 Nisan'da koruma altındaki bir çocuğu deşifre edecek kadar bulunduğu konumdan uzak olan, farkındalığı düşük ve toplumsal cinsiyet eşitliğini içselleştirememiş bir bakan olarak görüyoruz. Bu noktada da istismara uğramış olan bu evladımıza, çocuğumuza sahip çıkmaması şaşırtmadı bizi. Ben bu çocukla konuştum. Hatta sevgili Müjde Tozbey önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği avukatlığını üstlendi. Biz de bu sürecin takipçisi olacağımızın sözünü verdik. Hem aileye hem de aynı zamanda önce Kadınlar ve Çocuklar Derneği'ne. Ama kesinlikle burada yapılmak istenilen siyasi güç kullanılarak dosyanın üstünü kapatmak. Çünkü 6 aydır herhangi bir bırakın şeyi iddianame hazırlamayı bir çağırıp konuşulmamış bile zanlıyla. Dolayısıyla bu işin sürüncemede olmasının tek bir sebebi var. Onun bir takım güçlü görünen siyasetçilerle fotoğraf çektirip yayınlaması. Hatta aileyi ve çocuğu da bak benim arkamda böyle güçlü insanlar var, sen bu konuyu dile getiremezsin diyerek tehdit etmesi. Sağ olsun Barış Pehlivanoğlu bana kitabı da yolladı imzalı bir şekilde.
Ben de hemen okudum tabii. Dolayısıyla biz bundan sonraki süreçte de gereğini yapacağız. Öyle görünüyor ki bunlar önümüzdeki 30 küsür günde bunun için gene bir şey yapmayacaklar. Ama biz gereğini yapacağız. Hatırlayın, HKG davası oldu. Bütün Türkiye'de yer yerinden oynadı. Ya nasıl olur? Hani bir insan 6 yaşından itibaren sistematik olarak istismara uğrar, hayatı cehenneme dönüşür ve bakanlığın 2020 Kasım'ından beri bilgisi olmasına rağmen bu konuda bir şey yapmaz diye. Ve biz bu konuyu gündeme getirdiğimizde Sayın Yanık ne dedi? Bu siyasetin konusu değildir. Bunlar her toplumda rastlanabilecek olaylardır diyerek bu kadar dramatik bir vakayı normalleştirmeye çalıştı.
Evet, evet,
Ya düşünebiliyor musunuz? Böyle bir şeyi kabul edilebilirmiş gibi topluma göstermeye çalıştı. Hangi vicdan, hangi insan bunu kabul edebilir yani? Yüreğinde biraz olsun insan sevgisi olan birisi nasıl olur? Hani bu bir işkencedir ve bir çocuğa 6 yaşından itibaren bu işkence gerçekleştirilirken nasıl hiç kimse, etraflarındaki hiç kimse ses çıkarmadı diye isyan eder insan. Ama kendisi bırakın bu konuda üzerine düşeni yapmayı, gene dosyayı sümen altı etmeye çalıştılar. Öyle görünüyor bakanlık olarak ki Sayın Kılıçdaroğlu bizlerle birlikte Adalet Bakanlığı'nın önüne yürüdükten sonra Mayıs 2023 tarihinde görülecek olan ilk duruşma Ocak 2023'e alındı, öne çekildi.
evet,
Yoksa seçim sonrasını erteliyorlardı, iyice üzerini kapatmak için. Ama anlaşılan onlar da seçimi kaybedeceklerini görüp öne çektiler tarihi.
evet.
Kısacası yani bizler bu işlerin, hak mağduriyetlerinin asla ve asla peşini bırakmayacağız. Kadınların, çocukların, işçilerin, tüm ezilenlerin, bütün herkesin, emekçinin, herkesin yanında olacağız. Ve hakikaten eşit, adil, özgür bir Türkiye'yi kuracağız Eray Bey.
Buna ilişkin yani Türkiye için çok kritik bir seçim olarak değerlendiriliyor bu. Yani bir o kadar da kadınlar için de kritik bir seçim mi? Yani kadınlar açısından bu seçimin önemi nedir?
Şöyle, bu seçimde aslında sadece bir ülkeyi yönetecek kadrolar ve hükümet belirlenmeyecek. Bu seçimde sadece Cumhurbaşkanı seçilmeyecek. Bu seçim bir çeşit rejimin de referanduma tabi tutulduğu bir seçim olacak. Yani bir tarafta tek adam rejimi, diğer tarafta parlamenter, güçlendirilmiş parlamenter demokrasi. Bir tarafta sarayda yaşayanlar, diğer tarafta halkın yanında saf tutanlar var. Bir tarafta kadınları esarete mahkum etmek isteyenler, diğer tarafta kadınların özgürlüğünü savunanlar var.
Bir tarafta 3Y'yi yok edeceğiz deyip buna zirve yaptıranlar, diğer tarafta yoksulluğu yok etmek için aile destekleri sigortasını uygulamaya geçirecek olan, yasakları ortadan kaldıracak olan, ülkeye demokrasiyi getirecek olan, laik, demokratik, eşit, adil bir Türkiye inşa edecek olan, üstünlerin hukukunu değil hukukun üstünlüğünü kuracak olan Millet İttifakı var. Onun için aslında ne kadınlar açısından ne de tüm seçmenler, gençler, tüm seçmenler açısından karar vermek zor değil. Yani sadece bakacaklar, yani esaret mi yoksa özgürlük mü? Demokrasi mi yoksa tek adamcılık mı? Bunlara bakacaklar ve kolay bir tercih olacak. Öyle arafta kalacakları bir tercih olmayacak ve mutlaka ama mutlaka bunlar gidecekler. Onlar da zaten bunu biliyorlar. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Yoğun programınızda vakit ayırdınız bize. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki yayınımız iktidardayken olsun inşallah.
Peki.
<laughs>
T24'te Seçime Doğru programında CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka ile birlikteydik. Gündemi ve seçime yönelik çalışmaları değerlendirdik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.